Yürü, bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü, atıl ve bir karanlığı.
Evet, 20 Haziran 2024 sabahından günaydınlar. Sabah saat 6. Ben kalktım. Geceyi burada geçirdim. Burası Dumlupınar Şehitliği. Şimdi çadırım buradayken daha kahvaltımı da yapmadan ben bayraklarımızın olduğu yere Dumlupınar Şehitliği'ne gezmeye gidiyorum. Nasıl olsa kimseler yok şu anda. Dumlupınar Şehitliği, Kurtuluş Savaşı boyunca tüm cephelerde şehit düşen vatan evlatlarının anısına Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yaptırılarak Büyük Taarruz'un 70. yıl dönümü olan 30 Ağustos 1992 tarihinde büyük bir törenle ziyarete açılmıştır. Şehitlik, 3 komutan anıtı, milisler anıtı, 500 kişilik sembolik şehit mezarları ve kitabeleri, Şehit Baba Oğul Anıtı, Mehmetçik Anıtı, namazgah ve şadırvandan oluşmaktadır. Kaynak İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü. Evet, artık yola çıkmaya hazır vaziyetteyim. Dumlupınar Şehitliği'ni gezdim. Sabah gördüğünüz gibi saat 6'da kalkarak günün ilk ışıklarıyla gezmenin önemi daha önemli. Yani önemi daha önemli. Cümle düşüklüğü oldu. Daha önemli. Çünkü kimsecikler yok. Sen ve şehitlik. Ben böyle şeylere çok önem veriyorum. Evet, bu gece burada geçirdim geceyi. Şimdi yola çıkmaya hazırım Dumlupınar Şehitliği'nden. Ne yapacağım bugün? Ne olacak bugün?
Büyük taarruz oldu. Başkomutan Meydan Muharebesi oldu. Şimdi Franco'nun orduları Kaplangı Dağı'na doğru kaçmaya başladı. Trikopis'in orduları kendisiyle beraber Murat Dağı'na doğru kaçmaya başladı. Biz ne yapacağız? Franco'yu Kaplangı Dağı'na darmadağın edeceğiz. Kaçmayı tekrar önümüze süreceğiz, kaçacak. Trikopolis'i de yakalayacağız Uşak yakınlarında. Evet, bugünkü program bu. Evet, çıkalım o zaman yola. Franco'ya bir darbe vuralım, Trikopolis'i yakalayalım. Hadi çıkalım yola. Evet, Banaz yolundaki serüvenimiz bitti asfaltta. Şimdi Kaplangı köyünden içeri girdim. Yani Sapağından içeri girdim. Köye doğru gidiyorum. Köye gideceğim. Ondan sonra da dağa doğru tırmanacağım. Şu anda Kaplangı köy girişindeyim. Evet, Kaplangı köyü içerisindeyim. Burası Kaplangı köyü. Evet, burası doğru. Yok, sağ olasın, sağ ol. Şimdi aşağıda çeşmede içtim. Ya. Böyle.
Yürü, bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü, atıl ve bir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Yürü, yürü, bu yol şeref zafer yolu, zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü, atıl ve bir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Varsın gelmesin sana yeşil gölgeli çamlar, indir fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gelmesin sana yeşil gölgeli çamlar, indir fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Hayır, sakın yolunda kalma sen, dağlar yıkan gücünle sars her yeri. Ata geliyor, ögün çalış güven, durma yürü, haydi ileri. Durma yürü.
Evet, Kaplangı Dağı derinliklerinde yol almaya devam ediyorum. Şurada gördüğünüz tepenin hemen ardı. Hemen diyor dediğime bakmayın. Bayağı ileride Banaz var. Evet. Şuradan şöyle gideceğim. Şuraya açtıktan sonra Hasanköy. Hasanköy'den Banaz Ovası'na iniş yapacağım. Ne güzel ormanların içerisi değil mi? Kaplangı Dağı burası. Yolumuz da bu. Evet, yol bu. Böyle çökmüş. Perişan. Dağ yolu oğlum burası, dağ yolu. Olacak. Evet. Her zorluğun sonunda bir mükafat vardır.
Hafif tarafından damlaya damlaya akıyor. Ama yalak iş görür. Evet, dağ yollarında giden Şafak. Karşında ne var? Yol çatağı var. Nereden biliyorsun yolunu sağdan mı gideceğini, soldan mı gideceğini? Soldan gidiyor. Öteki orman yolu. Evet, dozerler geçmiş. Tabii orman kesim alanı var. Orman kesim alanı olduğu için kamyonların da girmesi gerekiyor. Böyle tozlu topraklı yollar karşımıza çıkacaktır haliyle.
Şafak yollarda, şafak yollarda, tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle. Doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Dağları yaylaları aşarım, rotamı çizer yoluma bakarım. Hedeflerime doğru bisikletimle gezer, kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde, tek başıma yol alır her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Şafak yollardadır, yalnız başıma bütün. Tek başıma ilerlerim, yalnızlığımı yaşarım. Şafak yollardır, adım yalnızlıkla bir bütün. Tek başıma ilerlerim, yalnızlığımı yaşarım. Şafak yollarda adım yalnızlıkla bir bütün.
Şafak yol.
Ne güzel yüzüyor değil mi pet şişe? Evet, alacağım onu çöpe atacağım biraz sonra. Evet, burası Hasanköy. Kaplangı Dağı'ndan inerken son aşamada 3-4 kilometresi orman yolunu dozerler açmış, kamyonlar açmış orman kesim için. Çok aşırı toz topraktı. Leş gibi buraya intikal ettim. Hasanköy'e. Bu çeşmenin başına, Hasanköy'ün merkezinde bu çeşme. Çantaları güzelce yıkadım yalakta. Köy merkezindekiler olduğu için hayvanlar pek içmiyormuş. Bisikletimi de işte yani yalaktan yıkadım derken şu pet şişe sayesinde, şu gördüğünüz pet şişe yalaktan alıp alıp çantaları yıkadım. Bisikletimi de yıkadım. Ayaklarımı da yıkadım. Vallahi üstüm başım toz içerisinde, artık geri kalanını da başka yerde yıkarım. Evet. Durum bundan ibaret. Şu pet şişemizi alalım. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Ülkemin her köşesinde benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Şafak yollardadır.
Şu anda Banaz'a girmiş bulunmaktayım. Burada bir şehitlik var. Burada İstiklal Harbimizin zaferler yaratan aziz şehitleri yatıyor. 31 Ağustos 1922. Evet, böyle yazıyor kitabede. Şehitliğin durumunu da size açıklayayım. 1953 yılında bahçe düzenlemesi sırasında ortaya çıkan mezarlar okul müdürü ve öğretmenleri tarafından hiçbir kurum ve kuruluşa izin verilmeyerek sahiplenilmiş. O günden beri öğrencileri de dahil olmak üzere onurla, gururla sahiplenmeye devam edilmektedir. Gördüğünüz gibi okulun bahçesinde var şehitlik.
Tek başıma şafak yollarda.
Banaz merkezden ayrıldım. Banaz'la öğlen molasını bayağı uzun tuttum. Saat 3. Yeni çıktım sayılır yani. 10 dakika oldu da çıkalım. Ya bu Kaplangı Dağı'ndan inişte yakalandığım toz bulutu çok kötü yaptı. Her tarafımı berbat ettiği gibi ağzımı burnumu da tıkamış. Burun deliklerim içi beton gibi, boğazım o şekilde, genizim o şekilde.
Banaz'a gelince bir çeşmede bayağı genizime, boğazlarıma, her tarafa su çektim. Temizleyebildiğim kadar temizledim. Yakıyor, yakıyor böyle. Nefes alıyorsun sonuçta. Her neyse. Ondan sonra tabii öğlen vakti, karnın aç. Ne yapacaksın? Arayışa geçtim. Ya arkadaş, bayram bitti. Dündü tamam. Bugün de çoğu yer kapalı. Bir tane pideci buldum. Allah'ım yarabbim. Vallahi araba yıkıyordu önünde vatandaş, sordum. Abi açıyoruz dedi. Girdim içeri, klimalı. Oh gel keyfim gel. Ya zaten günün çoğunu orada geçirdim yani öğleni. Bir kıymalı yumurta da söyledim. Güzel oldu. Pide de güzeldi. Doyurdum karnımı. Molaya da uzun tuttum, içerisi güzel olduğu için. Ondan sonra A101'e geçtim. Günlük alışverişimi yaptım. Çıktım. Burası neresi? Uşak Afyon yolu.
Şafak yollarda, tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Dağları yaylaları aşarım, rotamı çizer yolumu bakarım. Hedeflerime doğru bisikletimle gezer, kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde, tek başıma yol alır her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde benimdir bu yollar, yalnızlıkla.
Bu Afyon Uşak yolundan gelebildiğim kadar geldim. Uşak'a iyice yaklaştım. Bozkuşlar sapağından içeri saptım. Yoldan yaklaşık 3 kilometre kadar içeride Bozkuş. Bozkuş'u seçmemin sebebi köyde bakkal olması, tekel bayi olması, soğuk ne ararsam var. Pidecisi, dönercisi, zartı, zurtu, her şeyi var yani. Gerçi onlara ihtiyacım olmadı. Ben soğuk şey nevaleleri aldım.
Şimdi yönümü Göğem istikametine çevirdim. Zaten Bozkuş, Göğem, Mesudiye bu alanda bir yerlerde geceyi geçirme niyetindeyim. Şimdi arkadan gelen rüzgar önden geliyor. Geriye dönmüş oldum bir anlamda. Tabii Göğem'e doğru gidiyorum. Göğem'de de gölet var. Valla Ferdi orada bir yer işaretledi, çeşme. Gölet yolunda. Ya orada ya Mesudiye'de çeşme başında kamp yaparım diye düşünüyorum. Tabii suları akıyorsa. Şu anda Göğem sapağındayım. Burası Göğem köyü, hemen girişi. Göğem. Göğem Zafer Anıtı var. Göğem'de. Zafer Anıtı tam tepede. Orada Trikopes'in yakalandığı yer olarak Zafer Anıtı dikilmiş oraya. Valla gözüm yemedi yukarı çıkma. Köy aşağıda ama orası yukarıda 2 kilometre kadar tırmanış var. Akşam akşam perişan durumdayım. Şurada göl mahallesi var. Göl var, baraj gölü var. O tarafa doğru gideceğim. Orada çeşmeler varmış. Çeşmelerin arka tarafları müsaitmiş kamp için. Ferdi söyledi. Ferdi daha benden önce gelmiş buralara bir daha. Bakacağım, oraya bulursam çadırı kuracağım. Çünkü saat 7 oldu bile. Olmazsa şuradan geri döneceğim. Mesudiye'de bildiğim bir çeşme var. Oraya gideceğim. Yok ya, köyün üstüne çıkamam. Akşam akşam yorgunlukla zaten perişan oldum. Önceliğim kamp benim şu anda. Bu sese ne olur arkadaş ya? Su sesi, su, su, su. Evet, Ferdi işaretlemeyi unutmuş. Ama birkaç tane fotoğraf gönderdi bana. Tura çıkmadan önce abi de onun arka tarafında dedi, kendine çadır kurarsın dedi. Ama şuradan yol geçiyor. Göle giden yol. Köprünün bu tarafındayım. Görünmez olacağız. Göreceğiz. Bisiklet harekete geçiyor. Evet. Benim çadır yeri burası. Evet, ortam hazır. Bakın, çamaşır ipi de var. Çadırımı kurdum. Bisikletimi de bağladım. Masa sandalyemi de çıkarttım. Evet, son kıyafetleri de çıkartacağım. Ve şuradaki çeşmeye gideceğim. 150 metre geriye geldim çeşmeden. Bir de inceledim. Yolda hayvan pislikleri var mı bilmem ne. Çok eskiden kalma hayvan pislikleri var. Demek ki geleni gideni fazla olmuyormuş. Evet, sayende Ferdi. Bir kamp yeri daha edindik. Bu gece buradayım. İnşallah rahat ederim. Sana da teşekkür ederim. <laughs> Yoksa bak kulakları kötü çınlatırım. Evet. Kötü olacağını zannetmiyorum. Evet, iyi geceler.
Tek başıma yol alır her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Şafak yollardadır, yalnız başıma bütün. Tek başıma ilerlerim, yalnızlığımı yaşarım. Şafak yollardır adım, yalnızlıkla bir bütün. Tek başıma ilerlerim, yalnızlığımı yaşarım. Şafak yollarda adım, yalnızlıkla bir bütün.